Lan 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 neredeyim lan ben?
Lan rüyada mıyım?
Lan neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Emre hayır. Emre hayır, Emre yapma Emre.
Efe arkanda bir şey var, bacakları diyor sana. Bak arkana dön, arkana dön. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Efe Berke'ye kışkırtma çekiyoruz. Bugün Efe Berke'yi tamamen hayattan soğutacağız arkadaşlar. Çünkü daha öncesinde bizim içimizden geçmişti. Ve bugün hepsinin acısını çıkartacağız. Ulaş kardeşim, sen ne düşünüyorsun?
Oğlum ben her zaman hazırım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Ulaş kardeşim, şimdi bence benim ilk aklıma gelen şey Efe benim arabayı hani parçalamıştı ya senin kılığına girerek.
Evet kardeşim.
Kardeşim arabasının anahtarını isteyelim ve onun arabasını beyzbol sopasıyla iyice parçalayalım. Motorunu falan sökelim hatta.
Oo, oğlum sen ne acımasız bir adamsın ya var ya Emre.
E kardeşim o kadar şey yaparsa bize bunların hıncını çıkarmamız lazım oğlum. Bütün videolar senin üstüne geliyor. Sen de istemiyor musun bunu?
Kardeşim var ya şu an çok ince yerden girdin. Çok haklısın bu arada. Gün hesaplaşma günü kardeşim.
Aynen öyle kardeşim, gel gel bak orada oturuyor şimdi, hiçbir şeyden de haberi yok. Bak şimdi iyi izle.
Ay. <chuckles>
Efe kardeşim ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, nasılsın?
İyi kardeşim ya şükür. Ya Ulaş da biz C M'e gideceğiz de senin arabanın anahtarını versen bize ne olur?
Tabii kardeşim, vermez miyim? Sen benim kardeşimsin ya. Al bakalım aslan kardeşim.
Cansın kardeşim, çok teşekkür ederim. Bir saat sonra geliriz biz. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Sen de dikkat et kardeşim, dikkatli kullan ha.
Tabii tabii kardeşim, güven, güvenin sonsuz bana, sıkıntı yok. Gel Ulaş, gel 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 gel.
Evet evet.
Evet evet gidelim. Sen var ya kardeşim bir tanesin bir tanesin. <chuckles> Kardeşim benim.
Hiç hiç.
Siz de bir tanesiniz kardeşim.
Şimdi Ulaş hiçbir şeyden de haberi yok kardeşim, var ya bu arabanın içinden geçeceğiz, içinden geçeceğiz.
Oğlum bu arabayı var ya tanınmayacak hale getirmemiz lazım Emre.
Aynen öyle kardeşim. Acaba rengini de mi değiştirsek Ulaş, pembe falan mı yapsak ya?
Kardeşim ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım kardeşim?
Bunun rengini kesinlikle bence pembe yapalım. Bak kesinlikle.
Bence de kardeşim kesinlikle bunu yapmalıyız. O zaman hemen şuradan kardeşim ben boyaları moyaları hazırlayalım. Ondan sonra bu işi yapalım.
Tamam kardeşim.
Kardeşim o zaman şu arabayı şu yukarıya çıkartalım, hemen boyamaya başlayalım.
Tamam kardeşim tamam çıkar sen. Hazırladın mı malzemeleri?
Hazırladım kardeşim, var ya Efe bunu duyunca çıldıracak çıldıracak.
Oğlum çok fena olacak ha Emre.
Harbiden kardeşim şimdi bak bak iyi izle iyi izle bak baba ne yapıyorum arabanın rengine. Şuradan hemen arkadaşlar pembe rengi seçelim ve araba artık neon pembe oldu.
Bak bakayım bakayım bakayım. <laughs>
<laughs> Oğlum Efe görünce kafayı yiyecek, kafayı yiyecek.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar size bakın şöyle her yer arabanın pes pembe oldu. Tabii sadece bununla kalmayacağız arkadaşlar. Arabayı da bir tık pert etmemiz gerekiyor.
Evet evet. Kardeşim bak şimdi biliyorsun ki Emre'cim kardeşim biliyorsun araba pert etme konusunda üstüme tanımıyorum. Uzman benim. Ben konuşayım.
Bence de kardeşim. O zaman sen şu beyzbol sopasını bir al kardeşim.
Tamam kardeşim şöyle ince. Şimdi e, arkadaşlar e, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arabanın üzerinde nasıl ince bir çalışma yapılır, sanatsal çalışma yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız başlıyorum. Bismillah Allah. Al oğlum sana araba.
Oğlum ne biçim vuruyorsun lan? Ne biçim vuruyorsun lan?
Kardeşim bak bak bak. Egzozuna vurayım da yamultayım da şunu bak bak. Allah Allah.
<laughs>
Kardeşim şöyle aşağıdan da tamponu indirdik mi böyle? Zınk.
Oo kardeşim araba var ya pert pert.
Kardeşim dur jantlara da şöyle iki tane atayım. Zınk. Allah. Kardeşim ah kardeşim pardon çok.
Allah kardeşim bana niye vuruyorsun?
Kardeşim gel gel kardeşim gel kardeşim hemen yanıma koş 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 koş.
Geldim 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 geldim.
Kardeşim bak ince çalışma. Bak ince bak sadece şu Sanatı görmeni istiyorum Emre. Tık.
Sen de kardeşim. Oo, oo, yamulttun kardeşim, içinden geçtim.
Gördün mü? Heh, kardeşim bu jantı da sana bırakıyorum. Son jant öndekini. Buyur şöyle vereyim.
Oo, o zaman şimdi kardeşim iyi izle, iyi izle. Allah deriz böyle, Allah deriz.
Oy.
Oğlum sıkıntı olmasın yani, biz de varız lan bu işte.
Oy oy.
Şimdi o zaman son işleme geldik kardeşim.
Oy.
Bu da benim son dokunuşumdur.
Kardeşim.
Bak bak şimdi şuraları görüyor musun kardeşim? Artık çizik, artık çizik, artık çizik.
Of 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 of. Of of.
Oğlum var ya kafayı yiyecek, kafayı yiyecek. Oh, çok rahatladım, çok rahatladım kardeşim, çok rahatladım.
Kardeşim. Oğlum mahvoldu araba Emre.
Kardeşim yapacak bir şey yok. Benim arabamı perte çıkardı görüyorsun ha. Nerede benim araba? <laughs> Allah bilir nereye koydu onu da yani. Benim arabayı komple pert etti bu adam.
Kardeşim var ya ama hak etti Emre ya. Vallahi hak etti ya.
Kardeşim hak etti, o kadar şey yaptı. Biz o zaman gidip Efe'nin arabasını park ediyoruz ve onu gizlice çekiyoruz.
Tamam tamam kardeşim hadi gidelim.
Hadi kardeşim gidelim şöyle hızlıca arabaya binelim. Allah arkadaşlar bu arada Efe'nin tepkisini çok merak ediyorum. Siz onun yerinde olsaydınız nasıl tepki vereceğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle o zaman kardeşim iyi izle.
Evet.
Yanlış olmasın.
Görmesin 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 ha.
Dur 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 dur. Şuraya bırakıyorum kardeşim o zaman. Bak şimdi bak.
Bırak bırak bırak.
Oradan bunu görmeyecek bu. Şimdi o zaman Ulaş hazırsan kardeşim biz kaçalım.
Kaç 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 kaç.
Evin yukarısına çıkalım ve tepkisini izleyelim.
<laughs>
Hadi koş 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 koş.
Hadi hadi koş koş koş.
Allah'ım dur dur, ses ol ses ol. Efe orada duruyor hala. Ne yapıyorsa orada da artık.
Aman.
Hemen gizli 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 çıkalım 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 çıkalım.
Allah. Kaç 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 kaç.
Allah. Oğlum ama yakalarsa var ya biz bittik Ulaş. Yakalarsa bittik. Yemin ederim yakalarsa bittik.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Dinliyorum kardeşim.
Kardeşim yani kim yaptı diyecek? Ne oldu diyecek bu arabaya?
Kardeşim sıkıntı yok. Bize kızacağı anda ellerini kollarını bağlayalım, ne dersin?
Oo oğlum ellerini kollarını bağlayalım götürelim kardeşim şeye, yo bizim örümcekli yere hapsedelim onu.
Çok mantıklı. Tamam kardeşim onu öyle yapalım o zaman. Şimdi o zaman arkadaşlar biz Efe'nin çıkmasını bekliyoruz.
<laughs>
Aha Efe çıkmış, Efe çıkmış, Efe çıkmış.
Aa.
Lan lan.
Lan oğlum bak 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 bak. <laughs> Ne yapıyor bak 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 bak.
Oğlum hayır, ne olmuş lan arabama? Lan arabama ne olmuş? Lan.
Oğlum kafayı yedi, kafayı yedi.
Emre, Ulaş, lan. Lan neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Lan oğlum sizi bir bulayım, bekleyin lan siz, bekleyin. İşinizi bitirdim lan sizin. Bundan sonra artık iki tane ölü arkadaşım var. Lan lan neredesiniz lan siz? Neredesiniz lan? Lan Emre.
Oğlum ki görmüyordu lan oğlum, sıkıyor lan bu. <laughs> Ulaş nasıl yapacağız bunu?
Oğlum ne yapıyor? Oğlum kafayı yedi. Emre kelepçeyi aldım ben kardeşim. Onu sen çağır buraya, ben yokmuşum gibi arkasından geleyim hemen kelepçeleyeyim onu, tamam mı?
Evet teaser al, teaser al, teaser at başla, teaser at.
Tamam hemen tamam tamam kardeşim tamam.
Geliyor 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 geliyor. Efe kardeşim.
Lan Emre neredesin lan? Lan oğlum, lan oğlum. Sen var ya sen ne yaptın lan arabama?
Ne oldu kardeşim ya?
Arabama ne yaptın lan?
Kardeşim ne olmuş ki arabana?
Lan oğlum nereden bileyim? Ne yapıyorsun lan sen? Lan!
Lan ne oldu lan Efe Berke?
Allah!
Sen mi bize hep şaka yapacaksın oğlum? Sıra bizde lan.
Lan oğlum bırakın lan beni.
Lan öyle iş mi olur lan? Gel lan buraya, gidiyoruz seninle birlikte hadi.
Kardeşim işimiz var.
Lan oğlum bırakın. Oğlum bırakın beni.
Kardeşim sıkıntı olmasın oğlum.
Oğlum seni gezmeye götürüyoruz kardeşim. Bizden kral arkadaşın mı var senin bak.
Oğlum bırakın beni, sizi var ya bitiririm.
Yok yok kardeşim sen rahatta kal.
Oğlum gezmeye gidiyoruz.
Aynen öyle gezeceğiz ya kardeşim, bir şey yok. Arkadaşlar hemen gidip geliyoruz.
Oğlum bu arabanın hali ne lan?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hain. Hainler.
Oğlum ne güzel olmuş işte.
<laughs>
Bak en sevdiğin renk yaptık arabayı ya.
Evet kardeşim.
Oğlum, oğlum lan, lan Emre, lan Emre bitirdim lan seni.
Hiçbir şey yok kardeşim. Sen rahatta kalıyorsun şimdi, bekliyorsun. Şimdi Efe kardeşim seni çok sevdiğim bir yere götüreceğiz Ulaş kardeşimle birlikte. Ama bu sana sürpriz.
Oğlum nereye? Oğlum nereye götüreceksiniz lan?
Kardeşim sıkıntı yok kardeşim. Kafana Çok kaldırıp sol tarafına doğru bakmasan yeterli.
Oğlum sürpriz.
Emre hayır. Emre hayır, Emre yapma Emre. Emre bak.
Kardeşim
<laughs>
Emre yapma kardeşim bak.
bir şey yok.
Bu kadar olmaz Emre.
Kardeşim.
Emre yapma Emre. Emre bak yapma kardeşim. Bak abartma Emre. Emre abartma kardeşim, yapma.
Ya kardeşim sen bir tık üzüldün mü ya?
<laughs>
Bir şey yok, sakin ol. Biz sana güveniyoruz. Ulaş aç kardeşim kapıyı.
Emre kardeşim, Emre yapma kardeşim, yapma Emre kardeşim, yapma Emre. Emre yapma kardeşim.
Efe bak kardeşim, senin için hatta bir şeyimiz daha var bak. Sana özel bu kadar. Normalde bu kadar iyi niyetli bir insan değiliz ama sen kardeşim e, kurtul diye oradan kelepçeleri de içine atıyorum, tamam mı?
Evet kardeşim.
Kelepçeleri bulup kendini açarsan çıkarsın buradan.
Kardeşim. Yapma.
Ana anahtarını atacağız.
Yapma kardeşim.
Kardeşim.
Yapma kardeşim. Yapma Emre. Emre yapma.
Kardeşim.
Oğlum dur lan.
Lan gerekirse boğulurum lan.
Lan, lan oğlum nereye gidiyorsun?
Gerekirse boğulurum.
Gel lan buraya.
Oğlum yakala onu.
Lan oğlum <laughs> elleri bağlı nasıl yüzüyorsun lan sen deli herif, gel buraya.
Lan ölürüm gerekirse de gelmem lan. Ayaklarımla yüzüyorum. Ayaklarımla yüzüyorum.
Lan oğlum yapacak bir şey yok, Ulaş bunu bayıltacağız. Bayıltarak açacağız.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok.
Şunu, şunu kardeş peşindeyim, geldim geldim geldim, yetiştim yetiştim yetiştim. Lan gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya. Allah.
Kardeşim geliyorum, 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 geliyorum.
Ah bırak beni.
Ah, gel buraya, gel
Bırak.
Geliyorum kardeşim, geliyorum.
gel gel, benden kaçamayacaksın, gel. Lan Efe, lan Efe gel lan buraya.
Kaçacağım kaçacağım. Oğlum bırakın lan beni.
Kardeşim teaser atacağım ona.
At kardeşim, yapıştır yapıştır, teaser yapıştır.
Bırakın lan beni. Bırakın beni.
Gel lan buraya.
Lan Efe Berke.
Lan bırakın beni hain köpekler. Bırakın.
Lan ne, ne hainliğimizi gördün oğlum. Senin yaptığın ayıp insanlığa sar
Ne hainliğimizi gördün
Hainsiniz oğlum siz.
mı?
oğlum.
Hainsiniz lan siz. Hainsiniz oğlum. Örümceklerle beni aynı odada çatmışsınız. Bundan sonra dostum değilsiniz lan, yürüyün gidin.
Lan öyle iş mi olur? Gel buraya Efe Berke.
Lan yürüyün gidin.
Ulaş kardeşim şuna teaser at artık.
Sık lan sık. Anca öyle tutturursun zaten. Sık hadi lan sık. Aa!
Gel lan buraya.
At kardeşim içeri, at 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 at.
Hainler sizi. Nefret ediyorum sizden.
Git lan, atla lan içeri.
Git lan aşağı.
Aa, aa, imdat, imdat, imdat.
Efe kardeşim bak anahtarı da attım, alırsın.
Aa,
<laughs>
aa, aa.
Nasıl kardeşim, içerisi iyi mi?
Lan oğlum yürüyün gidin lan, bir daha benimle konuşmayın, yürüyün gidin.
Ya kardeşim ama çok zevkli değil mi şu an ya? Sen de eğlenmiyor musun?
Kes lan sesini. Aa,
Efe arkanda bir şey var, bacakları diyor sana. Bir bak arkana dön, arkana dön.
aa, sus.
Efe arkana bak çabuk.
Kardeşim arkanı dönsene.
Çabuk çabuk arkana bak. Oğlum sana bir şeyler yapıyorlar.
Bakamam bakamam. Hadi hadi çözülmesi lazım, bunun çözülmesi lazım hadi. Hadi çözül çözül. Çözül hadi. Hadi. Lan. <laughs> Hadi hadi hadi.
Efe sana kötü bir haberim var kardeşim.
Hadi. Ne oldu?
Anahtara bir bak istersen.
Oğlum Emre senden nefret ediyorum Emre. Sen benim kardeşim değilsin bu saatten sonra, yürü git.
Oğlum insan hiç kardeşinden nefret eder mi ya?
Aa! Lan ederim oğlum ederim, yürü git Emre, kaybol buradan.
Ya kardeşim bir şey yok, azıcık relax ol ya.
Aa!
Kardeşim ne kadar ayıp ya Efe.
Oğlum yürü git bak, benim canımı sıkma. Oğlum ikiniz de bitireceğim işinizi.
<laughs>
<laughs> Aynen kardeşim, haber edersin bitireceğin zaman o zaman sen bize.
Aa imdat, açın şu kapıları.
Ulaş gel kardeşim, biz gidelim ya, Efe'yi burada bırakalım tek başına.
Allah gidelim kardeşim, tamam ya gel.
Efe bir şeye ihtiyacın olursa ararsın bizi.
Oğlum. Ya yürüyün gidin lan, yürüyün gidin.
Ne yapacak bir şey yok kardeşim, sana da bu kadarlık yani. Ulaş ne yapalım kardeşim, ne yapalım, çıkartalım bunu, dursun biraz daha.
Evet sağlık olsun. Kardeşim biraz dursun, burnu sürtsün ya. Bize neler çektirdi ya.
Harbiden kardeşim bize neler neler yaptı ya. Durması lazım onun orada biraz daha. Baksana kardeşim arkasını dönmüş cama doğru. Arkasında örümcekler var.
Oğlum çok kötü ya.
Allah'ım şu hallere bak.
İmdat, imdat, yardım edin. Yok yardım yok mu? Doktor yok mu? Doktor yok mu? Arkadaşlar bu, oğlum sizi bitirdim. Emre ile Ulaş bundan sonra benim kardeşim değildir. Nefret ediyorum ikisinden de. İkisiyle de bir daha konuşmayacağım. Bundan sonra en azili, en ekibi düşmanım onlar. Düşmanım artık onlar. Hasmım onlar. İkisini de çıktığım gibi vuracağım. Aa, imdat! Çıkartın beni buradan.
Ya Ulaş kardeşim ya, bugün de ne, ne çok eğlendik ya.
Oğlum harbiden var ya. Ama ev bir sessiz kaldı fark ettim. La Emre!
Ne oldu oğlum?
Oğlum çocuğu orada unuttuk, akşam oldu.
Lan harbi mi? Ana harbiden orada Ulaş, baksana hala duruyor aynı şekilde.
Oğlum koş koş gidelim hadi gel.
Koş vallahi koş koş, kafayı yemiştir oğlum orada şimdi.
<chuckles> Oğlum.
Kardeşim var ya şimdi var ya çıktığı zaman bize ne yapabileceğini düşünüyor musun?
Oğlum harbiden oğlum Emre kaçmamız lazım kardeşim. üç gün beş gün kaçmamız lazım.
Ulaş ama kardeşin onu da düşündü. Kardeşin onu da düşündü.
Şaka yapma.
Kardeşim bak şimdi bu uyku gazı, tamam mı kardeşim?
Oo. <chuckles>
Bunları kardeşim Efe'nin üstüne atıyoruz. Ondan sonra da Efe'yi farklı bir yere götüreceğiz oradan alıp.
Oğlum sen var ya Emre çok fenasın ha. Hadi yapalım lan.
Hadi gel kardeşim, gel gel gel.
Hadi.
Efe kardeşim.
Lan oğlum siz hainsiniz oğlum. Yürüyün gidin lan, kurtarmayın beni.
Kardeşim seni kurtarmaya geldik oğlum. Kıyamayız biz sana. Sen bizim en yakın arkadaşımızsın. Kusura bakma böyle yaptığımız için. Özür dileriz.
Lan oğlum yürüyün gidin lan. Öküz öldü, dostluk bitti oğlum, kaybolun.
Kardeşim ama biz seni çok seviyoruz biliyorsun değil mi?
Evet kardeşim.
Lan oğlum yürüyün gidin.
Hadi.
Sizden gelen sevgi Allah'a gelme, Allah'tan gelsin. Sizden gelmesin.
Emin misin bu laflara şimdi?
Kardeşim.
Eminim kardeşim, gelmeyin, istemiyorum. Allah bana yardım eder, sizi istemiyorum. Yürüyün gidin lan.
Ulaş o zaman kardeşim yapacak bir şey yok.
Kardeşim yapacak bir şey yok. Sen biraz havasız kaldın galiba kardeşim. O yüzden böyle konuşuyorsun. Şöyle şu havayı al bakalım sen şöyle bir. Al bakalım kardeşim bir oksijen.
Şunları şunları al kardeşim bakayım sen bir.
Aa.
Allah arkadaşlar şimdi Efe buranın içinde uyuyakalacak ve onu çok farklı bir yere götüreceğiz.
Allah.
Tam olarak buraya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi içerideki gaz bitti. Biz ama yine ne olur ne olmaz diye maskemizi taktık. Efe gördüğünüz üzere orada uyuyakalmış bir halde duruyor. Ulaş kardeşim hazırsan hemen şunları gidelim. İlk önce örümcekleri öldürelim, daha rahat halledelim bu işi.
Evet kardeşim evet, aman diyeyim ha.
Kardeşim ben atlıyorum o zaman bıçağımla birlikte. Gel sen de.
Atla kardeşim.
Allah!
Geldim kardeşim Allah.
Kardeşim felaket kalabalık. Dal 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 dal.
Zınk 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 zınk.
Oğlum bunlar da ne kadar çirkin.
Tamam kardeşim tamam sıkıntı yok.
Efe bunlarla nasıl bu kadar durmuş?
Harbiden oğlum ya, oğlum var ya bu çocuğa helal olsun. Ama işte kardeşim bize böyle yapmayacaktın Efe Berke. Bize bunları yapmayacaktın oğlum.
Aynen öyle kardeşim, sen bunların intikamı olmayacak mı sandın? Şimdi artık kazanan biziz.
Kardeşim ben Efe'yi alıyorum. Sen ne yap biliyor musun? Camı kır. Camdan direkt çıkalım gidelim.
Tamam tamam kardeşim, buradan hemen çıkıp gidelim hızlıca. Arkadaşlar şimdi Efe'yi aldık, hemen oraya götürüp geleceğiz hızlıca. Ulaş gel kardeşim, gel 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 gel, hemen ayılmadan gidelim hemen hızlıca.
Tamam kardeşim geliyorum.
Arkadaşlar var ya Efe kafayı yiyecek, çıldıracak bunu görünce.
Geliyorum kardeşim.
Aa, aa, lan, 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 lan neredeyim lan ben?
Lan rüyada mıyım?
Lan Emre, lan Ulaş, ulan insan insana bunu yapmaz lan. Hain köpekler, sizi bitireceğim lan. İkinizin de, ikinizin de bunu var ya ödeteceğim lan. Artık bundan sonra dostum dostum değilsiniz. Bundan sonra en büyük düşmanım onlar lan. Aa!